Merhabalar. Kaktüsler çiçek açmış. Çiçek açmış halini de kaçırmak istemedik. Çok güzel meyveleri de var burada. Bayağı bir bol. Gayet güzel. Kaktüs C vitamini deposu. Birçok vitamini, minerali içinde barındıran bir besin. Bu meyveleri soyulup yenebiliyor arkadaşlar. Gayet güzel çiçekleri de sarı sarı gülleri var. Şu şekilde. Bunun e, bu kısımları da yenebiliyor. Bunu bıçakla soyup yurt dışında salatasını yapıyorlar. Tabii kurak yerlerin genel besin kaynağı kaktüs. Çok faydalı, sindirim açısından, vitamin, mineral açısından çok faydalı bir besin. Ama bizim ülkemizde o kadar fazla kullanılmıyor, yapılmıyor. Gerçekten de çok güzel dikenli incir arkadaşlar.